Çözüm Süreci Sivil İnisiyatif Derneği Genel Başkanı Ercan Ezgin, çözüm sürecinde 2000 kişi daha götürülmüş ve bunlardan bine yakını 18 yaş altı çocuklar. Bu çocukların yeri ailelerin yanı ve sınıflardır. Eğitim öğretim yuvalarında yer alıp topluma gerçekten faydalı olacak bir nesil olarak yetiştirmeleri gerekir. Ellerine silah, molotov kokteyli değil, kitap kalem yakışır. Onlar bizim körpecik yavrularımızdır. Gerçekten bir nesil göz göre göre heba oluyor dedi. Yani değil mi? Çorbasını içsin. Tabii annesinin dizinin dibinde güzel oku mektebine gitsin, evlensin, iş güç sahibi olsun ya ne işi var? Evet. Daha da ne güzel akıl vermiş. Hemen dinler onlar zaten iyi olmuş dedi. Ya mübarek sen dalga mı geçiyorsun? Evet. Adam Marksist, Deniz, Stanis yetiştirilmiş, Dadmis ve yüzlerce kitap okumuş, yüzlerce saat ders almış adam. Git ananın çorbasını istiyorsun, yok babanın pilavını ya Dalga mı geçiyorsun sen ya? Önce Marksizmin, Leninizmin Bilimsel eleştirisini yapacaksın. Bilimle karşı geleceksin. Marksizm, Leninizm sahte de olsa bilimdir. Evet. Darwinizm sahte de olsa bilimdir. Sen bunu bilimle yenemezsen çorbayla hiç yenemezsin. Uyuşup gidiyorsunuz ya nereden çıkmış bu? arkadaş yani çorbacıdır demiyorum da yani çorbacıya davet etmesi yanlış. Evet. Çorbayla hal olacak işler değil. Yani nohutlu pilavdan da olmaz. Evet. Akılla, ilimle, bilgiyle olur. PKK'nın ideolojisinden korkuyor musun? Adamda ideoloji var. Bak sapkın da olsa ideoloji var mı senin ideolojin? Varsa çıkart, çık tartış ve fikren onu yen. Yenemiyorsan konuşma. Konuşacak adam çorbayla olmaz. Yenemiyorum sana bir çorba vereyim diyorsun. Olur mu öyle şey? Önce onun ideolojisini yeneceksin. Cayır cayır herkesin gözü önünde. Yenemiyorsan konuşamazsın. Yenemiyorsan o sana galip gelir. Adamın ideolojisini yenemiyorsun. Gıkın çıkmıyor. Demagojine cevap veriyorsun. Gel çorba soğudu yavrum diyor. adam çorba kaynattı. Gel çorba iç diyor. Adam ya çorba adam hayatından vazgeçmiş ya. Can azizdir. Hayatından vazgeçmiş. Evlenmiyor adam. Okulun üniversiteyi bırakmış üniversiteyi. Son sınıftan tek bir çoğu PKK'lılar. Son sınıftan. Veya mezun olmuş. Da direkt daha çıkmış. Kayaların arasında uyuyor adamlar. Bir ideoloji bunu yaptırıyor. Bir inanç. Evet. Sapkın bir inanç yaptırıyor. Bu sapkın inancı kaldıracaksın. Başka türlü olmaz. Genceci kızlar daha niye çıksın adam ya? Anlamıyor adam ya. Yani kafasına esiyor. Eline silah alan çıkıyor zannediyor. Eğitimle yapıyor adam bunu. Eğitimle. Sen de okulda darbini eğitim veriyorsun. Adam üstüne materyalist eğitimle devam ediyor. Sen diyalektik felsefeyi savunuyor, O da savunuyor. Niye şaşıyorsun ya? Sen dünyayı diyalektikle açıklıyorsun. Allah yaratmadı diyorsun. Dünyada diyalektik felsefe geçerlidir diyorsun. adam da diyor ki ben de senin aynı fikirdeyim. Allah yaratmadı. Diyalektik felsefe geçerlidir diyor. E adam o zaman niye kızıyorsun sen ya? Vay Allahsız, kitapsız, komünist diyor. E sen ne anlatıyorsun zaten adamı dinsiz olması söylemiyor musun sen? Allah'a inanma diyorsun ya. Adam derse eğer Darwin değil de bize Allah yarattı derse sınıfta kalıyor adam. Yani Evet, darwinizm dediği doğru. Biz tesadüfler sonucu yaratıldık. Allah yok derse geçebiliyor sınıfını. Doğru mu, yanlış mı bu? Evet. E, yanlışsa yanlış söylesinler. Evet. Bunun düzelmesi lazım. Bunu anlamadan gelmesinler. PKK'nın ideolojisine karşı mağlup durumdalar. Yenemiyorlar. Evet. Çıkmıyorlar yenmeye. Denemiyorlar. Çekiniyorlar. Açıkça bu. Yani Marksizm'le yüzleşemiyorlar. Evet. Marksizm'le çatışmaya giremiyorlar. Evet. Bak bizim gelenekçi Müslüman dindarların birçoğu Marksist taklidi yapar. Evet. İsim isim de sayarım. Evet, evet. Yani büyük bölümü hatta yeşil komünist diyorlardı bir ara. Evet. Hepsi Marksizme hayrandır. Yenemiyorlar. Yenemediği için yenemediği güce teslim oluyor. Eski akıncılar falan vardı ama e birçoğu aynı bildiğin komünisti ya. Yeşil komünistler diyorlardı. Bir, bir kısmı yani hepsi değil mi? Bir kısmı parkaları uslubu falan her şeyin komünistler yani